Herkese merhaba. Ben Tunceli Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge biriminden Seda Öz. Bugün sizlere Web iki nokta sıfır araçlarından Canva'yı tanıtmaya çalışacağım. Arama motoruna Canva yazdığımızda karşımıza çıkan siteyi tıklıyoruz ve bu ekran ile karşılaşıyoruz. Daha önce alınmış bir hesabımız yoksa eğer kaydol seçeneğinden devam ediyoruz. Burada Google ile kaydol, Facebook ile kaydol ve e-posta adresi ile kaydol gibi seçeneklerimiz var. Ben daha önce bir hesabım olduğu için oturum açı tıklayıp mail adresimi ve sonra parolamı yazdıktan sonra kişisel sayfama giriyorum. Gördüğünüz gibi ana sayfada kategoriler bulunuyor. Bunlar logo, afiş, bülten, posta kartı, davetiye, el ilanı, video, sunum, kart, infografik, kartvizit, özgeçmiş, broşür böyle devam edip gidiyor. Siz sadece ne yapmak istediğinize karar verin ve gerisini yaratıcılığınıza ve tabii ki Canva'nın size sunduklarına bırakın. Ben bu videomda afiş hazırlama ile ilgili bilgiler paylaşacağım. Temel mantık zaten hepsinde ortak işliyor. Tasarım oluşturma geliyorum ve buradan yapmak istediğim afişi seçiyorum. Karşımıza bir afiş sayfası çıkıyor. İstersek burada çeşitli afişler var. Bu şablonlardan kullanabiliriz. Örneğin koronavirüs afişi, etkinlik afişi, reklam afişi gibi, okul afişi gibi. İsterseniz burada şablonlar arasından arayabilirsiniz. Örneğin eğitimle ilgili bir afiş yapmak istiyorsunuz. Buraya eğitim yazdığınız zaman karşınıza eğitimle ilgili çeşitli afiş örnekleri çıkıyor. İsterseniz buradan bir tanesini seçip üzerine kendi bilgilerinizi yazıp bunu güncelleyebilirsiniz. Hazır şablonlarda dikkat etmemiz gereken en önemli şey altında ücretsiz yazıyor olması. Bakıyoruz bu da ücretsiz ama buna baktığımızda altında ücretsiz yazmıyor. Biz bunu tıkladığımızda Canva'nın kendi reklamını da ekranda göreceğiz. O yüzden ücretsiz olanı tıklayıp bunun üzerinde bir çalışma yapabiliriz. Ne öğrenirsek bizim bir parçamız haline gelir demişler. Biz buraya kendi yürüttüğümüz bu videoların da içinde olduğu projemizin adını yazabiliriz. Örneğin farklı çatılar altında bir arada diyebiliriz. Bunu böyle istediğimiz yere kaydırabiliriz. Hemen buraya değiştirip Tunceli Milli Eğitim Müdürlüğü yazabiliriz. Genişletebiliriz bunu.
Buraya istediğimiz herhangi bir şeyi, örneğin YouTube kanalımızı, Twitter adresimizi ve benzeri şeyler ekleyebiliriz. Peki kendi tasarımımızı oluşturmak istiyorsak ne yapacağız? Ana sayfaya döndüm. Tasarım oluşturundan veya afişten yeni tasarımımı oluşturabilirim. Hemen karşımıza yeni bir sayfamız çıkacak. Burada Türkçe olduğu için hiç sizi zorlamayacaktır. İstiyorsak fotoğraf, bileşenler, metin, videolar, arka plan ekleyebiliriz. yirmi üç Nisan yaklaştığı için ben bugün yirmi üç Nisan'la ilgili bir afiş hazırlamak istiyorum. Burada çeşitli arka planlarımız var. Buradan en baştakini seçiyorum. Sade. Daha sonra değiştirebilirim zaten. Daha sonra ne eklemek istediğime karar vermem gerekiyor. Bileşenleri tıklıyorum. Burada daha önce bayrak araması yapmışım örneğin. Türk bayrağımız burada. Hemen alıyoruz. İstediğimiz kadar büyütüp küçültebiliriz. Bunu şöyle afişimizin üst tarafına koyuyoruz. Diyelim ki bakanlığımızın logosunu da koymak istedik bayrağımıza paralel bir şekilde. Fakat burada bulamıyoruz. Ne yapacağız? Yüklemelere geliyoruz. Görsel veya video yükleyi tıklıyoruz. Hemen benim masa üstümde bakanlığımızın logosu var. Bir süre yüklenmesini bekliyoruz. Çok uzun sürmüyor. Evet, şu an yükleme tamamlandı. Tıkladığımızda istediğimiz boyutu seçip yerine yerleştiriyoruz. Biraz daha küçültebilirim. Evet, burası gayet iyi. Bakanlığımızın logosunu da koyduk. Daha önce buraya çok tatlı çocuklar eklemişim. Bunları hemen alt tarafa koyabilirim. yirmi üç Nisan demek çocuk demek çünkü. Burada bileşenlere geliyorum. Bayraktan başka ne olabilir? Balon olabilir örneğin. Balon araması yapıyorum ve karşımıza bu şekilde balonlar çıkıyor. Dikkat etmemiz gereken şey neydi? Şurada üzerinde Pro yazanlar ücretli, diğerlerinin ücretsiz olduğunu hatırlıyoruz. Yukarılara doğru çıkalım. Burada mesela çok güzel ücretsiz renkli balonlar var. Bunu şu kenara çekebiliriz. Peki diyelim ki biz daha canlı renkler istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Tıklıyoruz üzerine. Etrafı siyah renkmiş. Onlar siyah kalabilir ama şu griyi değiştirelim örneğin. Şöyle tatlı bir yeşil yapayım. Pembeyi değiştirip mor yapabilirim. Şu sarıyı daha canlı bir sarıyla değiştirebilirim.
Bence böyle gayet güzel oldu. İçimize sindiyse bu şekilde kalabilir. Yıldızlı balonlarımız da var artık. Peki başka ne ekleyebiliriz? Tabii ki yirmi üç Nisan'la ilgili bir metin ekleyebiliriz. Burada karşımıza çok farklı şekilde bakıyoruz, şablonlar çıkıyor. Bunlardan birini seçebiliriz ya da istiyorsak sadece metin kutusu da ekleyebiliriz. Bu güzel bir şeymiş. Hemen buraya gelip nereye yerleştirmek istediğimizi seçiyoruz. Pardon. Yukarıya bir alalım mesela. Şurada küçük bir yer var. Bunu istemiyoruz. Bu kısmı da istemiyoruz. Hemen üzerine tıklayıp silme seçeneğini bastığımızda siliniyor. Sonra geliyoruz. Buna yirmi üç Nisan diyelim örneğin. Gayet güzel oldu bence. Bunu alıp yukarıya taşıyalım bu şekilde. Yıldızlarımızı da orta kısma aldık. Peki yirmi üç Nisan'ın olmazsa olmazı nedir? Tabii ki bu güzel günü yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı ülkemiz ve dünya çocuklarına armağan eden Mustafa Kemal Atatürk. Hemen geliyoruz yüklemelere. Buradan görsel veya video yükle diyoruz. Masa üstümde bir Atatürk resmi var. Hemen onu ekliyorum ve yüklenmesini bekliyorum bir süre. Evet, yüklendi. Tıklayınca buraya geldi. Şöyle yapabiliriz hatta. Biraz büyütelim. Aynısından bir tane daha alıyorum. Sağlı sollu iki tane Mustafa Kemal Atatürk resmi koyuyorum. Buralar boş kaldı. Boşlukları nelerle doldurabiliriz? yirmi üç Nisan deyince aklımıza başka neler geliyorsa. Örneğin eskiden sınıflarımızı süslerdik. Bakalım bileşenlerimizde ne tür şeyler var. yirmi üç Nisan aynı zamanda bahar da demek. O yüzden çiçekler de koyabiliriz. Farklı renklerde güzel çiçekleri şu boş kalan alanımıza ekleyebiliriz. Tamamen bizim yaratıcılığımıza, Canva'nın bize sunduklarına, ne istediğimize göre yaptığımız iş değişebilir. Şöyle bir çiçek seçeyim. Az önce söylediğim gibi istersek bunların renklerini değiştirebiliriz. Örneğin burada turuncu bir çiçeğimiz vardı ama bu da turuncu. Hemen gelip bunun için başka bir renk seçebiliriz. Şöyle güzel bir kırmızı seçebiliriz örneğin.
Hemen küçültüp bunu da yerine koyalım şöyle. Sonra bileşenlerimize geri dönüyoruz. Çiçeklerin tümünü gör yapıyoruz. Çok tatlı mavi bir çiçek var burada da. Hemen bunu da biraz küçültüp şu boş kalan alana koyuyoruz ve bu şekilde bir afiş tasarlamış oluyoruz. Benim içime sindi açıkçası. Sizin de içinize sindiyse afişiniz, ekleyecek ekstra bir şeyiniz yoksa şimdi sıra bunu paylaşmakta. Nasıl indireceğiz? Şuradaki oka tıklıyoruz. İndir. P D F olarak indirebilirsiniz. İstiyorsanız JPEG olarak indirebilirsiniz. P N G olarak indirebilirsiniz. Ben bunu seçtim ve indir diyorum. Tasarımınız hazırlanıyor diye bir uyarı çıkıyor ekranımızda. Dosyayı kaydete tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi hemen indi. İşte afişimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen siz de Canva'yı deneyip çeşitli tasarımlar yapın. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.